Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte İkizler Burcu'nun Mayıs iki bin yirmi beşteki etkilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu ay Güneş ve Venüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle başlıyor. Bu geçişin hayatınıza getireceği yenilikleri, fırsatları ve olası zorlukları konuşacağız. Ayrıca Merkür'ün Boğa burcundaki geçişini, dolunay ve yeni ay olaylarını da göz önünde bulunduracağız. Hazırsanız derin bir nefes alın ve bu yolculuğa başlayalım. Mayıs ayının başında Güneş ve Venüs'ün İkizler Burcu'na girmesiyle oldukça enerjik bir döneme adım atıyoruz. Güneş, ego ve kimliği temsil ederken Venüs ilişkiler ve aşkı simgeler. Bu iki gezegenin bir araya gelmesi, özellikle İkizler Burcu'ndaki insanlar için iletişimde güçlenme, ilişkilerde yoğunluk ve flört zamanlarının yanı sıra eski ilişkilerle ilgili konuların gündeme gelmesi anlamına geliyor. Peki, komünikasyon yeteneğiniz bu süreçte nasıl bir etki yaratacak? Daha çok insanla iletişime geçmek için bu fırsatı nasıl değerlendirebilirsiniz? Merkür'ün Boğa burcunda olduğu bu dönemde düşünceleriniz daha pratik ve maddi konulara yönelik olacak. Her şey somut, anlaşılır ve güven verici olacak şekilde gelişecek. Bu süreçte belki de maddi konular ve proje yönetimi daha çok ön plana çıkabilir. Çünkü doğru adımlarla ve sağlam temellerle ilerlemek bu dönemde sizi büyük kazançlara ve fırsatlara taşıyabilir. Mayıs ayının yedisinde yeni ayın Boğa burcunda oluşu sizin için yenilikçi düşüncelerin kapısını aralıyor. Yeni projelere başlamayı ya da kişisel gelişiminiz için güzel adımlar atmayı düşünebilirsiniz. Yeni bir iş teklifi veya yaratıcı bir proje kararı almak için harika bir zaman. Bu yeni ay, toprak elementi etkisiyle aynı zamanda finansal anlamda da faydalar sağlayabilir. Peki bu ay en çok ne üzerine yeni başlangıçlar yapmayı düşünüyorsunuz? Aşk hayatınızda ise Venüs'ün etkisi dolayısıyla oldukça hareketli günler geçireceksiniz. Özellikle flörtlerin artabileceği, kısa zamanda yoğun bağlar kurabileceğiniz bir dönemdesiniz. Ancak flörtler ve yeni ilişkilerin yanı sıra eski ilişkilerle ilgili kararlar alma ihtimaliniz de oldukça yüksek yani. Belki de geçmişten gelen bir ilişkiyi gözden geçirerek ne istediğinize bir kez daha bakmalısınız. Bu süreçte kendinize sormanız gereken sorular neler? Hangi ilişkiden ne bekliyorsunuz? Aşkın hangi yönünü gerçekten istiyorsunuz? Mayıs ayının on beşinde Venüs, İkizler Burcu'ndayken ilişkilerinizde iletişim ve ifade etme becerileri ön plana çıkacak. Duygularınızı daha iyi ifade edebilir, karşınızdaki insanla daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Aşkı ifade etmenin güzelliklerini yaşamak için harika bir dönemdesiniz. Flörtlerinizden hangisi daha anlamlı hale geliyor? Bu süreçte daha önce hiç denemediğiniz bir şekilde aşkı keşfetmeye ne dersiniz? Kariyeriniz yönünde Güneş'in İkizler Burcu'na geçişiyle özgüveniniz artıyor. Fırsatlar kapınızı çalacak ano.
İş hayatında yeni teklifler alabileceğiniz gibi sosyal bağlantılarınız da bu dönem çok değerli hale gelecek işine. İnsanlardan destek alabilir, onlarla işbirliği yaparak yeni projelere bir başlangıç yapabilirsiniz ama. Belki de daha önce fark etmediğiniz bir potansiyelinizi keşfedebilirsiniz. Kariyer hayatınızda ne tür değişiklikler yapmayı düşünüyorsunuz? Hangi alanlarda kendinizi geliştirmek isterseniz? Dolunay'ın yirmi üç Mayıs'ta Yay burcunda gerçekleşmesi, ilişkilerinizdeki dengeyi sağlamak için önemli bir fırsat sunuyor. Dolunay, tamamlanma ve bitiş dönemidir. Ha. Bu dönem tüm ilişkilerde empati ve iletişim dersi almanızı gerektirecek. Belki de bazı ilişkilerinizi sorgulama zamanı gelmiştir. Buradaki sorular, ilişki dengesi ve birbirinize karşı yerleştirdiğiniz sınırlar üzerine olabilir. Düşünmeden edemediğiniz ilişkilerde hangi duygular hakim? Nelerin ebediyen bitmesine izin vermelisiniz? Sağlık konusuna gelecek olursak, hava elementi etkisiyle zihinsel yorgunluk ve dikkat dağınıklığı yaşayabilirsiniz. Zihninizdeki karmaşayı etkili bir şekilde yönetmek için dinlenmeye zaman ayırmanız gerekli. Meditasyon veya doğayla zaman geçirmek stresi atmanın güzel yolları olabilir. Günlük hayatınızdaki stres faktörlerini nasıl azaltabilir ve kendinize nasıl zaman ayırabilirsiniz? Kendinizi yenilemek için hangi yöntemleri geliştirebilirsiniz? Dikkat etmeniz gereken önemli tarihler arasında yedi Mayıs'taki yeni ay, on beş Mayıs'taki Venüs geçişi ve yirmi üç Mayıs'taki dolunay vardı. Bu tarihler, belirli yönlerde değişim sağlamak ve hayatınıza güzel dönüşler yapmak için oldukça önemli. Özellikle bu dolunay sürecinde ilişkilerinizi sorgulamak ve yeni kararlar almak faydalı olabilir. Alacak olduğunuz kararların sizi nasıl etkileyeceğini önceden düşünmek ilerleyişiniz açısından önemli. Kapanış olarak iletişim gücünüzü doğru bir şekilde kullanmak üzerine birkaç öneride bulunalım. Unutmayın ki bu dönemde karşılaştığınız insanlarla olan iletişiminiz potansiyelinizi artırabilir ve size yeni fırsatlar sunabilir. Bu fırsatları değerlendirirken empati kurmayı ve karşılıklı anlayışı ön planda tutmayı unutmayın. İkizler burcu olarak ne kadar meraklı ve öğrenmeye hevesli olduğunuzu biliyoruz. Bu ay araştırmaya, öğrenmeye ve paylaşmaya odaklanmalısınız. İletişiminizi nasıl güçlendirebileceğinizi düşünün. Hangi yeni becerileri geliştirmek istersiniz? Mayıs iki bin yirmi beş yeni başlangıçlar ve heyecan dolu ilişkiler için kapı aralıyor. Kendi hayatınıza ve ilişkilerinize dair ne gibi sorularla bu dönemi değerlendirirsiniz? İletişim de sizin gücünüz. Kendinizi daha iyi ifade etmek için yapabileceğiniz küçük değişiklikler nelerdir? Bu ayın enerjisini en iyi şekilde değerlendireceğinizi umuyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı ve dolu dolu bir Mayıs ayı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.